Bir dakika ya. Sinan bir dakika.
Özgür Bey de bir tane her çiftçiye bir tane traktör veriyordu. Sonra ben şaka yaptım dedi ya.
Ya şimdi bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Nasıl olacak bu?
Şimdi böyle ucuz ucuz polemikler yapma şimdi.
Olmadı mı bu? Değil efendim. Tam tersi.
Ucuz, ucuz polemikler yapma.
Gerçeğin tam göbeği bu.
Tamam mı? Şimdi bu projelerde Cumhuriyet Halk Partisi el, yani elli yedi bin
Çiftçiyi kandırmak için bir tane traktör vereceğim dedi. Bu popülizmdir.
İki dakikam varmış, evet.
yok, hayır konuşmuyorum. Konuşsun.
E, küsmeyelim birbirimize.
Anlasın. Özgür. Hayır küsme değil ya. Yeter ama yani. Hakikaten yeter.
Niye yeter? Ya, yalanı mı savunacağız biz?
Yani bir şey ifade etmeye çalışıyorum ya. Bir şey ifade etmeye çalışıyorum.
Evet, dinliyoruz.
Ne yalan? Ya projesi söylüyoruz.
Özgür Özel yalan mı söyledi o zaman?
Projeyi söylüyorum ben sana.
Traktör konusunda ne söyledi?
Projeyi söylüyoruz. Ya.
Demedi mi herkese bir traktör vereceğim? Verdi mi? Sonra yalan demedi mi? Şaka yaptım demedi mi? Böyle mi Türkiye yönetilecek? Bunu söyleyince mi rahatsız oluyorsun? Vaatlerini arkası gelmeyince mi rahatsız oluyorsun? Bedava elektrik deyince mi varıyorsun?
Ben sana va vaat, arkası gelmeyen vaatleri söyleyeyim mi?
Bedava elektrik vereceğiz deyip verilmeyince mi?
iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi beş yılında beş yüz milyar dolar ihracat olmayacak mıydı?
Çiftçiye verince. Elini masaya vurma İsmail Dükel. Elini masaya vurma.
Ha? iki bin yirmi
Ya bir dakika,
Terbiyesizlik yapma.
beş yılında.
bir dakika, bu saate kadar,
Elini masaya vurma.
Neredeyiz?
bir dakika,
Neredeyiz?
Elini masaya vurma.
Söylesene.
bir dakika
Yalan
Elini masaya vurma.
arkadaşlar,
vaatmiş. Vaatlere
Terbiyesizlik yapma.
arkadaşlar sakin, rica ediyorum sizden.
bakalım hadi. İhracat gelirimiz ne olacaktı? Ha?
Adam gibi şey, konuş.
Sinan Burhan, İsmail
Adam gibi konuşuyorum.
Elini masaya vurma.
Dükel,
Adam gibi konuşuyorum.
Elini masaya vurma.
şu saate kadar
Adam gibi konuşuyorum da sen
Elini
sakin olur
ben
masaya vurma.
musunuz?
bırakıyorum. Vururum.
Elini masaya vurma.
Vururum.
İsmail, Sinan,
Ben de vururum elini masaya.
Allah Allah.
Traktör
sakin olur musunuz?
Vurmasa.
vereceğim dedi. Sonra vazgeçtim dedi.
iki bin yirmi, iki bin yirmi üç
Ondan sonra da bu yalandır,
Rica ediyorum.
yılı hedefi beş yüz milyar dolar ihracat geliriydi.
popülisttir, bilmem nedir diyor. Kardeşim yapamayacağın vaadi vermeyeceksin.
Nerede?
Yapamayacağın vaadi vermeyeceksin kardeşim.
Nerede? yirmi beş bin dolar gayri safi milli
Yapamayacağın vaadi vermeyeceksin.
Bakın,
hasılaydı.
Ya bırak bunu sen.
Kişisel gelir. Nerede?
Milleti, çiftçiyi kandırmak için
on yedi bin dolara
Sinan,
vermeyeceksin.
çıkmış. Yalan
İsmail,
Bedava elektrik diyorsun, yok.
vaatlerden bahsediyorsun bana.
mesele,
Bir traktöre takılmış
Asgari ücretten aşağı vermeyeceğim diyorsun,
pardon bir şey
gitmişsin.
yok.
söyleyeyim.
Çiftçiye traktör vereceğim deyip
Demagoji.
Kırmayın.
ben şaka yaptım demek yalandır.
Ya.
yirmi
Bunu söylüyorum.